Vesselamu ala Resulillah Muhammedin sallallahu teala aleyhi ve sellem. İlahi ya Rabbi ve ya Rabbel alem. Kurbanlarımızı dergâh-ı uluhiyetinde kabul eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi ve ya Rabbel alemin. Vermiş olduğun her bir nimetine sonsuz hamdü senalar, şükürler olsun. Kar bizler için felaket değil, nimettir. Allah'ım kar bizler için felaket, musibet değil, rahmettir. Perişan eyle Allah'ım. Allah'ım kar bizim tarlalarımız için yorgan, çiftçi, çiftçimiz için güler yüz, barajlarımız. Allah'ım şu anda derneğimize tapsında dua ediyoruz. Bu vesileyle Bir elde sen uzat derneği adına buraya hayır.
Bugün yine hayırlı bir işe vesile olmak istiyoruz. Bir El de Sen Uzat Kadınlar Yardım Derneği olarak. Ee, geleneğimizde yağmur yağmadığı zaman, kar yağmadığı zaman genelde yağmur duasına, kar duasına çıkılır. Cenab-ı Hak uygun görürse, dualara kabul ederse elbette ki yağmuru, karı gönderir. Ama biz dernek olarak bir farkındalık olması açısından hayırseverlerin yardımıyla ve derneğin de önderliğinde şükür kurbanı kesmek istedik. Ee, şu anda gerek ilimizde gerekse Türkiye'de gerçekten bereket ifade eden mükemmel bir kar yağışı var. Biz bu kar yağışından dolayı Cenab-ı Hakk'a şükretmek adına böyle bir efendim şükür kurbanı kesmeyi düşündük. Allah kabul etsin. Bu vesileyle bize yardımcı olan dostlara ve derneğimizin üyelerine çok teşekkür ediyorum. Aynı zamanda İhlas Haber'ine de teşekkür ediyorum ilgisinden dolayı.
Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber.